İsmi Adem. Dışarıda yemek, içmek neden İslam'a göre e, riskli şeylerdir? Hani ikram, ikram Allah öyle bir güzel yaratmıştır ki ikram kurtarıcıdır, koruyucudur yani. Çünkü dışarıdaki insanların e, hakikatleri var. Yani Allah ile kulluk arasındaki mevzu var. E şimdi abdestsiz, namazsız, niyetsiz o kadar çok insan var ki ne kadar lezzetli olursa olsun o yemeğin içine Allah şifa saklamaz. İçecek olsun, şerbet olsun bilmem ne. Bunlar Allah Celle Celaluhu fasığın eline şifayı kolay kolay vermez. İstisna yapabilir. O yüzden e, ehli tarikat, ehli sünnet inancı olup da dindar olan bir insanın elinden yemek daha güzeldir. Ne kadar nefsi güçlü de olsa Allah onun içine şifa koyar. İşte örneğin evde e, hanımın yaptığı bir şey, hanım eğer ki ehli sünnet itikadına bağlıysa iyi kötü bilip bilmemesi önemli değil. Nefsinin mutmain olmaması olması önemli değil. Yüce Allah Celle Celaluhu genelde sıhhat afiyeti hanımın eline veriyor. Genelde sinir öfkeyi de onun eline veriyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu e, İslam hukukunda en fazla bölüm eşler arasındaki diyaloğu yaratmış. O yüzden Allah Celle Celaluhu e, eşle karı kocanın arası iyiyse o evde yenilen şeylere, Allah içilen şeylere öyle bir ihsanda bulunuyor ki şifa yaratıyor. En çok orada şifa var. Ama aynı evde düşmanlık olursa en çok da ağırlık, e, ne diyorlar, ağırlıkla böyle zulmet, yani çok yo- yoğun oluyor, çok yoğun oluyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hikmetli yaratmış. Yani bunu öyle yaratmış. Ama dışarıda insan diyelim ki bilmiyorsun, tadı güzel, içtiğim şerbetin tadı güzel ama arkasında adetli bir kadın yapmışsa sen şifa beklerken farkına varmadan sana gaflet çöküyor, gaflet geliyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu her an gözetiyor ve bunları her an yaratıyor. Ben iyi niyetli olursam o şerbete bana gelecek ya, adetli karının değil de namazlı bir karının elinden çıkan şerbeti bana ulaştırabilir. Ama bu böyle riskli bir şey. O yüzden insanın bir kadının evinde yemek yapması o yüzden İslam'da kıymetlidir. Bir kadının yemek yaparken iyi niyetli olması o yüzden kadını cennete böyle sokuyor Allah. Ama bir kadın işte kocayla savaşıyorsa tam da zıttı kötü olur. Dışarıda isabetli olur ama yok. Dışarıda iş, iş, yani dışarıda örneğin o dediğim gibi Allah ona getirir. Namazlı bir adamın dokunduğu, yaptığı bir yemeği yedirir. Ama evine gelir, o eşinden yediği ona e, ne derler böyle ağır gelir.
Öfkeli, sinirli yapar. O yüzden böyle İslam'ı bilmek, bilmek çok önemlidir. Yani yaratan böyle yaratıyor. O yüzden işte insan, bir kadın bunları İslam'ı öğrenmesi lazım. İslam'ı bilmesi lazım. O zaman ne yapar? İşte Allah'ın rızasına yaklaşır. Bunları bilirse şuurlu olur. Şuurlu olduğu zaman da ne olmuş oluyor otomatikmen? Cenab-ı Allah Celle Celaluhu nimet vermiş oluyor. Ne nimeti bu? Güzel inanç nimeti. O zaman ne oluyor? Kadın için zaten çok böyle dindar olma bilmem ne böyle böyle bir şeyler istemiyor ki. Namaz, iffet, kadınlık işte bunlar. Cennete bu kadını, hani erkekler sorgu çoktur. Kadının da sorgusu var ama kadının cennete e, girişi daha yerine kolaydır. Ama genelde tabii bu İslam çizgisi içinde olacak. Yoksa cehennemi kadınlar dolduruyor da genelde hakikatte odur. Ama sebebi de nedir işte bunlardır. Ama kadın birazcık uyanık olsa erkeğin erkeğin e, çekeceği yani o sıkıntıları yaşamayacak inşallah. E kadın zaten efendi dursa zaten işi bitiriyor. Mis gibi. Kafasını yormayacaksın. Çünkü kadına zaten e, incik boncuk sevdirilmiş. Haram mal olmadıktan sonra kadın Allah bunu sevdirmiş. Dünyada yani meşguliyet vermiş. Bakımdı, bilmem neydi, incik boncuk. Erkeklerin işine gelmez, para gidiyor diye genelde. Ya da işte karıya, karıya uyuzdur erkek. O masraf olarak da gör, hatta karıya uyuz ya. E, sırf onun parası da vardır. Karıya uyuz olduğu için böyle bakımlı bilmem ne incik boncuğa karı yöneldiği zaman nefret eder. Uyuz olur. Sebebi de budur. Ama halbuki İslam'ı bilse insan e, kıymet verir. Kıymet verir. O zaman ne olur? Bunları bilir. Bildiği zaman ise koca da yerini bilir, karı da yerini bilir. Oraya bereketi Allah ihsan eder. Oraya lezzeti ihsan eder. Kadın yani yemeği, şekerin tuzunu farklı koysa inan Allah için hiç etkilemez. Onu Allah Celle Celaluhu kocayı, Allah rızasının yolunda ya adam. Kocasının tat duygu, duygu, ne, duygu muydu? Ha, onları direkt bastırır. Onu, onu, onu gözü bilen görmez adamın. Onu anlamaz o adam. Öyle yaratıyor Allah. Allah'la iyi olursa aramız o zaman her şeyimiz iyi olmaya başlar. Allah Celle Celaluhu'yla olmazsa aramız iyi maalesef olmaz. Dikkat etmemiz lazım. Uyanık olmamız lazım.